Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Koordinatörlüğünde faaliyetlerini sürdüren Düzce Kadın Girişimciler Kurulu'nun Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliği ile başlatılmış TARIMDA KADIN ELİ projesi kapsamındaki eğitimler devam ediyor.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Koordinatörlüğünde faaliyetlerini sürdüren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Düzce Kadın Girişimciler Kurulu'nun Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğiyle başlatmış olduğu TARIMDA KADIN ELİ projesi kapsamındaki eğitimler devam ediyor. Son olarak eğitim listesinde yer alan arıcılık eğitimlerine başlandı. Düzce Halk Eğitim Merkezi'nde başlayan arıcılık eğitiminin ilk gününe Düzce İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Düzce Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Gökçe Ülkü Altay ve kursiyerler katılım sağladı. Eğitmen Melike Demirel, arıcılık konusunda katılımcılara temel bilgileri aktardı. 84 saatlik eğitimin sonunda katılımcılara Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika verileceği belirtildi.